M kütleli cisim V hızıyla ilk olarak atılıyor bu şekilde. Yatayla teta açısı yapacak şekilde. Normalde cisim düşeyde zaten yer çekimi ivmesinin etkisinde ama burada rüzgardan dolayı da yatayda G bölü 3 ivmesiyle bu düzgün olarak hızlanıyor. Ve bunun çıkabileceği maksimum yükseklik h kadar olurken yatayda aldığı yolda 3h kadar oluyor. Buna göre şu teta açısını bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar buraya t diyelim, şuraya da t diyelim. Buradan cisim düşeyde serbest düşme hareketi yapıyor. Yani h eşittir 1 bölü 2 gt kare diyebiliriz. Yatayda da bu cisim düzgün hızlanan hareket yapacak. Yani 3h eşittir. Bunu bileşenlerine ayırırsam v cos theta, şurası da v sin theta olduğunu düşünüyorum. O zaman v cos theta ilk hızım çarpı 2t artı 1 bölü 2 g bölü 3 çarpı 2t'nin karesi. Yani 4t kare diyebiliriz. Şimdi burada eğer ben hepsini h'a bağlarsam teta'yı bulmak için bakın şurası h'a bağlı. Şurayı da h'a bağlayabilirim. Çünkü 1 bölü 2 gt karem var burada. Oraya da h koyacağım. O zaman şu ifadeyi de eğer h'a bağlayabilirsem teta'yı, h'lar sadeleşir, teta'yı bulabilirim. Bakın burayı da şöyle bağlayalım h'a. Cisim düşeyde v sin teta ile atıldı. Şuraya geldi. Düşey hızı 0 oldu. O zaman burada h eşittir v sin teta ortalama hızdan bölü v sin teta bölü 2 çarpı t diyebilirim. Burada vt yerine 2h bölü sin teta yazalım. O zaman 3h eşittir diyelim. 2 cos teta v çarpı t yerine vt yerine 2h bölü sin teta yazdım. Artı buradan 4 bölü 3'ü şöyle çektim. Geriye ne kaldı? 1 bölü 2 gt kare. 1 bölü 2 gt kare yerine de şuradan h yazalım. Dolayısıyla işleme bu şekilde devam ediyorum. H'lar buradan gider bu şekilde. 3 eksi 4 bölü 3. 3 eksi 4 bölü 3 o da eşittir. 2 kere 2 4 cos theta bölü sin theta oldu. 3 kere 3 9, 5 bölü 3 olacak. Yani 5 bölü 12 o da eşittir. Cos theta bölü sin theta oldu. Evet, 3 kere 3 9, 5 bölü 3, 5 bölü 12. Buradan tanjant teta'yı bulursak tanjant teta da 12 bölü 5 olur. Yani buradan teta'yı çekersek de arc tanjant 12 bölü 5 diyebiliriz. Teta'nın tersi olarak düşündüğümüz zaman. Ama burada baktığımız zaman 12 bölü 13 var. 1 bölü 2 var. Yani 12 bölü 5 yok cevaplar arasında. Demek ki doğru cevap arkadaşlar A şıkkı olacak. Bu öncülerin hiçbiri olmayacak. Yani B, C, D, E olmayacak. Sadece A şıkkı doğru cevap. Bu soruyu da bu şekilde çözdükten sonra hepinize hoşça kalın. Kolay gelsin arkadaşlar.